Aldım kız yüzüne yüzüne.
Dur bakayım.
Allah Allah, elim kaydı, ne oluyor? Kapanmıyor. Bu ne? Kapanmıyor. Bu ne, bu ne?
Herbici Kürdistan'dan yürü git, devrimciyim ben.
Size bir şey diyeceğim.
Bekle.
Kötü bir haberim var. Yani sizin için kötü, benim için iyi. Babam işe gidiyor.
Senin için iyi amına koyayım. Bağırabiliyorsun. Ananı sikeyim.
Bu sefer ne oynasam gene Evelynn devam. Bu sefer
Sen niye oynarken bu kadar zevk alıyorsun ya?
Gerçek şaka benim.
Bastan yere.
Siktir git.
Demişim.
Kızıl güller açınca Kürdistan dağlarında.
Alexis. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. <laughs>
Vay orospu çocuğu.
Kim attı? Birisi tükürerek <laughs> Sen mi tükürdün?
Ben attım amına koyayım.
<laughs> Amına koyayım.
Amına koyayım, nerede yazıyor vermi?
Dur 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 dur. Atlasana üzerine.
Hala. Selamünaleyküm. Serafin sen benim yarrağımı yedin mi daha hiç ya?
Lan gerizekalı, nereye atıyorsun? Böyle alttan bir yarak gibi bir şey çıkıyor ya yer altından.
Bulacağım.
Warwick gelecek ha bak buraya. Gel burada kalsana be.
Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Ananı sikim, abim geldi.
Abisinin amına koyayım.
Geri çık geri çık geri çık bak.
Vuruyormuş.
Warwick burada kafamıza gelecek.
Selamünaleyküm teyze.
Adam içinden yine.
Oğlum.
Ya karı gibi çiğneme.
Ya geğireceğim ya kusacağım.
<laughs>
Aşkım kendine gel, sen sıpra değilsin. Ananı.
Pıt. Onu amına koyayım yarım.
Bu ne?
Ya minyon ananı sikeyim.
Hadi oyna. Kes, kes minyonunu amına koyayım. Hepinizin amını sikeceğim. Aa hayır abi.
Ya minyon!
Abi iki seviye olaydım.
Sabahtan beri kazınmaya çalışıyorum. Ananın amı 3 seviye olmuş. Aaaa! Siktirin gidin. <laughs>
Şimdi gezeyim mi adamların? Lan <laughs> nereye gidiyorsun?
Ananı sikeyim. Lan nereye gidiyorsun?
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Halı olarak geziyor amına koyayım.
<laughs>
Amını siktim, kendisi yok. Skill'i var. Neredesin orospu çocuğu?
Bak izle şimdi, bir pusuya düşeceğiz onlara, karlarını sikeriz bak, bekle. Tüm skill'lerini rastgele basıyorsun, tamam mı?
Kanka benim o kadar. Tüm tuşlara mı?
Aynen, gelsinler, bekle izle. İzle bekle bekle. Niye gelmedi o
Master Yi'yi çağırak mı? Master Yi'yi çağırak mı? Biri gidiyor, biri gidiyor. Aha, pusuya düşürdü. Koş ananı sikeyim koş.
Gir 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 gir.
Koş ananı sikeyim, ne tutturdum. E bilmiyorum pezevenk. Aha. Hop.
Diğer karakterleri de bilmiyordum.
Hop. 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 <laughs> Ananı sikeyim.
Ha. Gir git gir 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 oraya, çabuk gir oraya. Çabuk gir oraya. Meriç atla oraya Meriç.
Kanka yeter artık ya. Ya minyon ananı sikeceğim, damarını sikeceğim. Orospu çocuğu.
Varlık geldi bak. Ha, kesmem kesmem kes.
Harbi siktir git lan.
Ben sen nasıl sikeceksin bak. Sen nasıl sikeceksin?
Ananı sikeyim.
İzle izle, sen nasıl sikeceksin.
Kule vur amına koyayım.
Kuleye de vur bir tane ya. Ya bir tane de kuleye vur ya.
Garen nerede ya Garen? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kimsin sen? Senin anan böyle sikebiliyor musun?
Abi tuttum.
Amanı sikerim ha. Ya aman.
Abi eğleniyorduk.
Videodaydım.